A A.
This is Fehime, Fehime.
This is B T S.
안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kingdom'un mükemmel fandomu ARMY, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Demi Lavato'nun kız kardeşi Dallas Lovato Bangtan'a vurulduğunu, onlar için küçük bilgi kartları bile hazırladığını söylediği bir TikTok videosu çekmiş. Videoda gösterdiği kartta bizim minik tavşanımızın grup içindeki pozisyonu, doğum tarihi gibi bilgiler yer alıyor. Hadi o görüntülere birlikte bakalım. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sizleri seviyorum.
Okay, so it's hour twelve since, since I slipped down the purple rabbit hole. Since I discovered who B T S is. I don't think I'm okay. I know everything. Um, so since it's hour twelve, I have canceled a lesson. I'm an acting coach, and I told my client that I just, I had a rough night. <laughs> Um, <laughs> I've, I've made flashcards. I don't think I'm okay. What is happening? <laughs>
안녕. <laughs> 안녕. Bye bye. See you soon.